Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yalın. Bugün sizlerle beraber Deppart Prototype oynayacağız arkadaşlar. Webcam türüyle geliştirilen bir oyun. Korku oyunu arkadaşlar. Bugün sizlerle bunu oynayacağız. Ve baştan geçelim oyunumuza. Daha sizlerle beraber oynayacağım arkadaşlar. Az önce keşfettim oyunu. Evet. Şimdi böyle mi yürüyeceğiz arkadaşlar? Böyle yürüyoruz. Shut yazıyor arkadaşlar. Ama silahım yok. Öyle de bir durum var. Müzikleri çok geriltiyor adamı. Şurada bir yer var. Basalım. Evet, ışıkları yaktık. Yalnız harbiden şurada bir şey var. Yalnız harbiden geriltiyor adam arkadaşlar. Bana var, bana açalım. Çok gerildim. <laughs> Nereden alıyorduk silah? Nerede? Burada. Evet. Silahımız bu. Görüyorsunuz arkadaşlar, webcam. Shut yazıyordu. Aa, burada. Evet. Aç, close yazıyor. Kilitli. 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 Kilitli ananın. Evet. Bu da kilitli. Bu da kilitli. Evet. Biraz sıkıntılı bir oyun arkadaşlar. Açılıyor mu? Bu açılmıyor. Ananın. Ne yapıyorsun sen? Evet. Böyle bizi biri takip ediyor herhalde arkadaşlar. Yalnız var ya, harbiden deşerim sana. Evet, burası neresi? Oğlum adam akıllı müzik bir şey çalın ya.
O ne? Çe! Ne o? Oğlum önümü görmüyorum ki. Burada ne var? Aha. Ne o? Aha, ışık buldum. Oğlum bu ne? Açılıyor mu bunlar? Bu da kilitli. Bakın bu şekilde oyun olmaz ama bak. Ne oluyor? Ananı sikerim ha. Gel lan buraya. Aha. Drop girdi. Ne oluyor? Neredeyim ben? Save aldı. Ne oluyor? Burası neresi? Kilitli. Arkadaşlar lütfen saçma sapan iş yapmayalım. Bu ne? Buradan gidiyor. Kapalı. Bana açalım. Arkadaşlar. Açılmadı. Nefes sesi geliyor. Aa, burası açılmış. Müzik gitti, ne oluyor? Buradan mı gideceğiz? Ha, burası kapalı. Evet. Bismillah. Hemen şarjör dolduralım. Galiba şarjörümüz de sınırsız arkadaşlar. Aç kapıyı. <laughs> Aç kapıyı. Vallahi girmeyeyim ya.
Ayağım ağrıyor, girmiyor. Kolum ağrıyor. Ne oluyor? Ne oluyor? O ne? Ananı sikerim. Oğlum zorunlu mu? Yani zorunuz kime yani? Anahtar da bulduk. Evet. Şimdi nereden geldik? Nereden gideceğiz? Bak hala sesler geliyor. Aha. Nereden gitsem? Güveniyorum sana. Kapak. Kapa kendini. Kapa kendini, kilitle. Heh. E şu an ne oluyor? Aha. Çok korktum. Çok komikti. Seni tebrik ediyorum. Ne oluyor? Alın beni buradan. Al beni buradan. Vana varmış. Vanayı açalım. Sanırım burası öteki taraf açıldı. Öteki tarafa gideceğiz de. Ne oluyor şu an? Ne oluyor? Müzik gitti. Oğlum bak germeyin beni. Bak bende panik atak var. Tansiyon hastası, kalp hastasıyım ben. Panik atak var bende. Bak kafama sıkarım. LSPD. Polis. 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 Aha. Polis. Abi vallahi polis. Ne oluyor? Abi, abi polis.
Abi polis abi. Abi. Abi gelme abi. Abi polis. Şş, çekil oradan. Alın bunu buradan. Vallahi polis. Oğlum çok sıkıntı oyun. Çok iyi yalnız. Nereden gideceğiz? L? Orada mı bir şey var? Hani? Evet, ne oluyor şu an? Ters taraf. Burası neresi? Hiç gitmeyeyim ben. Hiç gitmeyeceğim. Aha. Müzik gitti. Ananı sikerim. Ne yapıyorsun lan? Lan. Oğlum git. Ölmüyor. Ananı. Evet arkadaşlar. <laughs> Oyun bu kadardı. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada galiba kamera kaymış. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Bu kadardı oyunumuz. Geri bir gerildim. Korktum. Çok korkutucu bir oyun arkadaşlar. Oynayabilirsiniz. Aşağıda linkini bırakırım yüksek ihtimal bulursam tabii ki. Ben de başka bir yerden bulmuştum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.